Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Şu düşen piyasada bol ödüllü bir ön satış fırsatıyla daha karşınızdayız. Aynı zamanda bu videoda Kripto Kurdu'na özel ekstra alım hakkı da kazanabileceksiniz. Detaylarını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Şimdi bu ön satışa nasıl katılabiliriz? Detaylarına geçelim. Detaylarına geçmeden önce eğer hala Bitget borsasına üye değilseniz açıklamalar kısmında bulunan linkten avantajlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Bu ön satışa ne zaman katılmamız gerekiyor ona bakalım. Kayıt dönemimiz 13 Haziran 14.00 ile 18 Haziran 14.00 arasında. Projemizin adı da Revoland REVO. Hemen sitesine de bakalım. Thetan Arena'ya benzeyen Polygon Ventures'tan yatırım almış, oynaması ücretsiz bir Play to Earn projesi. Bu oyunun token'ının ön satışına katılacağız. Token'ımızın adı REVO. Toplam arzı 120 milyon. Bu Launchpad'e ayrılmış arzı 150 bin. Toplam bilet kazanacak bilet sayısı da 2000 bilet olacak. Biletiniz kazanırsa içerisinde 75 REVO alım hakkınız olacak. Tanesini 0.60 dolardan sayarsak bilet başı 45 dolarlık alım hakkınız olacak yani. Kayıt döneminden de bahsettiğimize göre kısaca biletleri nasıl kazanacağız ona bakalım. İki şekilde bilet kazanma şansımız var. Biri tut kazan, diğeri de işlem yap kazan. Yani birisi spotta varlık tutarak, diğeri de işlem yapıp hacim oluşturarak kazanma şansı. Varlık olarak spot veya vadeli işlemler cüzdanınızda ne tutacağınızın bir önemi yok. USDT de tutabilirsiniz veya ona eşdeğer token da tutabilirsiniz. 50 USDT, 500 USDT arasında bir varlık bulundurursanız spot hesabınızda bir bilet, 500 ila 2000 2 bilet diye devam ediyor arkadaşlar. Bu tabloyu da aşağıda videonun açıklama kısmında bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Size hangisi uygunsa oraya katılabilirsiniz. Şöyle de bir detay var, onu da belirteyim. Eğer kullanıcı BGB yani Bitget'in kendi token'ını tutarsa %200 olarak sayılacak. Örnek veriyorum, 50 dolarlık bir Bitget token tutuyorum BGB. Bunu %200 olarak sayacak, yani 100 dolar tuttuğumu varsayacak. Eğer BGB tutuyorsam bilet sayım bu oranla hesaplanacak. Katılmak için ikinci seçeneğimiz de işlem yap kazan, yani hacim yapmak. Bilet adedimizi arttırmak için hacim yaparak da katılabiliriz. İster spotta tutarak kazanabilirsiniz, ister de sadece hacim yaparak da bilet kazanabilirsiniz. Aynı zamanda yeni kullanıcılara özel komisyon indirimi kuponları verdikleri için eğer yeni bir kullanıcı veya ekstra indirimli kuponlarınız var ise hacim yaptığınızda o kuponlardan düşeceği için ücretsiz veya daha az komisyon ücretleri ödeyerek katılabilir veya bilet sayınızı ekstra olarak arttırabilirsiniz. Şimdi bir de gelelim kripto kurduna özel 5 kişiye ekstra 50 dolarlık alım hakkı veriyoruz. Bunu kazanmak için ne yapmalıyız? Bitget'e kayıt olduk. Bizim referans linkimiz de videonun açıklamalar kısmında var. Launchpad'e katıldık. Kimlik doğrulamamızı yaptık. Bunu Launchpad'e katılan herkesin yapması gerekiyor.
En az 50 dolar tuttuk. Neydi bu? Minimum gereksinim 50 dolarlık tutmaktı spot veya vadeli işlemler tarafında. Bunu da gerçekleştirdik. Vadeli işlemler tarafında 10.000 dolarlık hacime ulaşırsanız rastgele belirlenecek 3 kişiye bir bilet verilecek. Bunun kesin alım hakkı olacak bu biletlerin. Adım 2'ye geçtiğimizde de vadeli işlemlerde en yüksek hacme sahip olan 2 kullanıcıya da bir bilet verilecek. Bunların da kesin alım hakkı olacak. Az önce ne demiştik? Yeni kullanıcılara özel komisyon indirimi kuponlar veriliyordu. Şurada gördüğünüz kuponlar. Bu yapacağınız işlemler bu kuponlardan düşeceği için ya çok az komisyon ücretleri ödeyerek ya da ödemeyerek bu etkinliğe de katılabiliyor olacaksınız. Peki ödüller bunlarla sınırlı mı? Sınırlı değil. Yeni kullanıcıların ekstra ödülleri olacak. İlk 400 kullanıcıya özel 500 dolarlık varlık tutma şartıyla ekstra 10 Revo'da kazanabiliyor olacaksınız. Bir de davet edin kazan etkinliği var. Bu yeni kullanıcılar için değil, herkes için geçerli. Arkadaşınızı Bitget'e kayıt olmaya davet ettiniz ve 500 dolar değerinde varlık tutarlarsa da ekstra onlar için 10 Revo ödül alacaksınız. İlk gelen ilk alır esasına göre belirlenmiş. Burada bir ödül havuzu mevcut. Peki biletiniz kazanırsa ne zaman sonuçlar açıklanıyor? Sonuçlar 18 Haziran 14.00'da açıklanıyor. Bir de bunun takas dönemi oluyor. 18 Haziran 14.00 ile 20 Haziran 14.00 arasında eğer biletiniz kazandıysa bunları almanız, BGB token'ı takas etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Ana sayfaya geldim Bitget'te Launchpad kısmına geliyorsunuz. Revo kısmında şurada bir buton açılacak. Bitget'in kendi token'ı ile yani BGB ile takas döneminde kazandıysa biletiniz bunları takas etmeniz gerekiyor. Eğer takas etmezseniz biletiniz yanar. Bir de bu Launchpad'in şöyle bir güzel yanı olmuş. BGB sahipleri bölgesi de bir başlık açmışlar. Yeni bir başlık. Eğer token takası tamamlandıktan sonra kalan Revo tokenları varsa, yani birinin biletine çıkmış ve takas etmeyi unutmuş veya etmemiş. Launchpad döneminde BGB tutuyorsanız bu BGB sahiplerine özel bir etkinlik. Launchpad dönemi boyunca anlık görüntülerine göre edilmemiş Revo tokenları kendi aralarında paylaşacaklar. Diğer ayrıntılarını buradan görüntüleyebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında bu da olacak. Arkadaşlar anlat anlat ödüller bitmiyor. Bir de herkesin kazandığı teselli ödülü var. Launchpad'e katıldınız ama biletinize çıkmadı mı? 5000 Revoluk ödül havuzundan da size bir pay verilecek. Yani herkes kazanıyor. Şimdi ödülleri anlatmaktan token dağıtımı nasıl olacak, listelenmesi ne zaman olacak, tamamını alabilecek miyiz, satabilecek miyiz, bunları anlatmaya fırsat gelmedi. Token dağıtımı listelenmeden önce hesabınıza yatırılacak ve tamamı yatırılacak, herhangi bir kilit olmayacak. Revo USDT işlem paritesi de 20 Haziran 18.00'da açılmış olacak. Bu tarihten itibaren eğer kazanmışsanız satabiliyor olacaksınız. Evet arkadaşlar, herkesin kazanabildiği bir Launchpad sistemi, kripto kurduna da özel ekstra bonuslar veriyoruz. Şimdiden katılan arkadaşlara şans diliyorum. Bu tarz fırsatları ilk yakalamak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir yer varsa yorumlarda belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.